Merhabalar kuzularım, tosunlarım, kimya bilimine giriş ikinci videomuzdayız. Ne yapacağız peki? Bu videomuzda kimya disiplinleri dediğimiz analitik kimya, anorganik kimya, fiziko kimya, o bölüm en önemli bilim bölümlerden bir tanesi. Hem M S Ü'de hem de T Y T'de sorulabiliyor. Dikkat et. Hadi başlayalım. Bismillah. Kimyanın alt disiplinleri. Bunlardan birincisi arkadaşlar en önemlileri üzerine yıldız koyuyorum. En önemlilerinin üzerine yıldız koyacağım. Sorulma ihtimali en yüksek olanların üzerine yıldız koyacağım arkadaşlar. Bunlardan birincisi analitik kimyadır. Analitik kimya adı üstünde, bana bak, buraya bak. Analitik kimya aslında adı üstünde analizden gelir. Bir maddeyi analiz etmeden gelir. Bir maddenin içerisinde ne var, neler var ve o var olan maddelerden ne kadar var? Bunlara nitel analiz ve nicel analiz diyoruz arkadaşlar. Laboratuvar koşullarında yapılan, ilgili yapılan deneyler sonucunda elde edilen bulgulardır bunlar. Bir maddeyi tekrarlıyorum. İçinde ne var ve ne kadar var? Bunu belirleme işlemine analiz diyoruz. Bununla uğraşan kimya alt disipline de analitik kimya diyoruz. Beraber okuyalım. Bazı analiz yöntemleri kullanılarak bir maddenin yapısında hangi bileşenlerin ne kadar olduğunu belirleyen ve maddenin tanınmasını sağlayan kimya alt disiplinine biz analitik kimya diyoruz. Analitik kimya, su analizi, toprak analizi, gaz analizi, gıda analizi, endüstriyel kalite analizi gibi alanlarda çalışmalar yapar. Atıyorum reçbersiniz, yani çiftçisiniz, bir yere ceviz bahçesi dikeceksiniz. Ne yaparsınız önce? Gidersiniz oranın toprağından numuneler alırsınız tarlanın belli bölgelerinden. Sonra il tarıma götürürsünüz, il tarımı onu analiz eder. Ve der ki arkadaş bunun içerisinde selenyum var, işte magnezyum var, krom var, mangan var. Bunlar cevizin yapısına uygun değil. Sen buraya yapma ceviz bahçesi. Ya da tam tersi der ki çok uygun, hakikaten tam yerine bulmuşsun. İşte buraya ceviz bahçesi yapabilirsin. iki bin yirmi ikide de arkadaşlar ee, şey çıktı, T Y T'de analitik kimya sorusu çıktı. Bizim yaptığımız, üniversitede yaptığımız derslerde çok sık anlatırım ben bunu. Üniversitede yaptığımız ilk deneylerden bir tanesi. Hoca bize demişti ki bir tane böyle tüpün içerisinde renksiz bir sıvı vermişti ve demişti ki bunun içerisinde ne var ne yok al getir bul getir demişti. Bizim yaptığımız ilk deneyde alev, alev denemi, deneyiydi. Ne yapıyorduk? Platin bir tel içerisine daldırdık, aleve tutardık. Aleve tuttuğumuzda eğer işte yeşil rengi veriyorsa lityum var demektir. Veya işte sarı rengi veriyorsa sodyum var demektir. Mor menekşe rengini veriyorsa potasyum var demektir. bir A grubu metallerin her birinin kendisine has alev rengi var. Oradan bir A grubu metali var mıdır yok mudur onu belirliyorduk gençler. İşte analitik kimya dediğimiz özellik bu. İkincisi, ikincisinin üzerine de yıldız koyacağım ama buna üç tane yıldız koyacağım. Analitik kimyaya göre bir, bir tık daha düşük.
Peki nedir fiziko kimya? Sıcaklık, basınç gibi ortam koşullarının, derişim, hacim gibi fiziksel etkenlerin madde ve tepkimeler üzerine etkisini, kimyasal tepkimelere eşlik eden iş ve enerji değişimini inceleyen kimya alt disiplinidir. Sevgili çocuklarım bakın şurayı, şurayı çiziyorum şöyle, tamam mı? Enerji değişimi. Bilin ki arkadaşlar, enerji değişimi ile ilgili bir durum varsa, kimyasal tepkimelerde hızla ilgili bir durum varsa, denge ile ilgili bir durum varsa arkadaşlar, elektrokimyasal pillerle ilgili bir durum varsa, işte bunu inceleyen kimya alt disiplini fiziko kimyadır. Sırada kim var? Sırada organik kimya. Üzerine yıldız koyacağım. Hocam ilk dört tane yıldız koydunuz da bir tırnak anlatmışsınız burada. O ne ayak? Sevgili çocuklarım, organik kimyayı on ikinci sınıftan Ee, çok daha detaylı görüyorsunuz. Onun için aslında burada, çünkü organik kimya anlat anlat bitmez zaten arkadaşlar. Organik kimyanın en temel şeyi karbon temelli bileşiklerin özelliklerini, yapısını, tepkimelerini, oluşan yeni organik bileşiklerini inceleyen kimya alt disiplini. Mesela işte C H dört gibi metan gazı, C iki H altı gibi etan gazı ya da C iki H beş O H gibi etil alkol gibi ya da işte C H üç C O O H dediğimiz sirke asidi gibi ya da C H üç C çift B O O C H üç dediğimiz metil asetat gibi maddelerin yapılarını inceleyen, bunun gibi bir sürü çoğaltılabilir arkadaşlar, bilim e, kimya alt disiplinine organik kimya diyoruz. En temel şey ne? Karbon temelli bir bileşik olması şarttır gençler. Anorganik kimyaya gelince aslında şöyle e, düşünebilirsiniz. Organik kimyanın dışında kalan e, çoğu bileşik anorganik kimyasının konusunun içerisine girer. Ama burada da genel bir sıra, sınırlama yapabiliriz gençler. Metalleri, ametalleri, yarı metalleri periyodik sistemde göreceğiz, hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bu elementlerin bileşiklerini ve özelliklerini inceleyen, tepkimelerini inceleyen e, kimya alt disiplinidir. Maden cevherlerinin incelenmesi, cevherlerin kullanım alanlarının belirlenmesi, asitler, bazlar, tuzlar, bunların hepsi anorganik kimya sınıfına girmektedir arkadaşlar. Kullanım süreçlerini ve üretim aşamalarının incelenmesi anorganik kimyanın uğraş alanıdır. Kısacası organik kimyada, yani karbon temelli bileşiklerin dışında kalan bileşikleri inceleyen. Mesela su anorganik kimyadır. Tuz anorganik kimyadır gençler. Devam. Sırada hangi kimya alt disiplinimiz var? Biyokimya. Aslında bu da birazcık adı üstünde biyoloji ile ilgili bir e, kimya alt disiplini. Canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal tepkimeler ve bu tepkimelerin sonuçlarını ve etkilerini inceler. Kan tahlili, idrar tahlili, kanser ve kök hücre tedavisinde kimyasal süreçleri inceleyen kimya alt disiplini yine biyokimyadır dersiniz. Polimer kimyasına gelince, po, mer ne demek gençler mer? Mer küçük parça demek, birim demek. Poli çok, o zaman çok parça. E, polimer çok parçanın birleşmesiyle oluşmuş yeni yapıdır arkadaşlar. Polimerin tanımı budur. Ve bu da organik kimyanın aslında bir tık alt e, birimi olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, polimer malzemeler günlük hayata karşımıza çok çok fazla çıkıyor. Yani kullanmadığımız hemen hemen yer kalmadı diye düşünebilirsiniz gençler. Küçük birimlerin birleşerek daha büyük ve karmaşık bileşikler oluşturmasına polimerleşme denir. Polimerleşmenin oluşma süreçlerini, kullanım alanlarını inceleyen kimya disiplini ise polimer kimyasıdır. Polimerler doğal ve yapay olabilir. Örneğin nişasta protein doğal polimer iken naylon, P V C ve P E T yapay polimerdir diyebilirsiniz. Hatırlayın arkadaşlar, biyoloji dersinizde görmüşsünüzdür. Protein, amino asitlerin polimerleşmesi sonucunda buna da kondensasyon polimerleşmesi deniyor. Neyi oluşturuyorsunuz? Proteinleri oluşturuyoruz. İşte peptit bağı oluşuyor. Her, her peptit bağından bir tane su açığa çıkıyor. Bu kendiliğinden gerçekleşen bir şey. Ama sanayide bu şimdi neler üretiliyor arkadaşlar? İşte polietilen, polietilen tereftalat gibi pet, pet şişeler, pet bardaklar var ya, o P V C, polivinil klorür, kapı pencere doğrama, teflon, politetraflor etilen gibi malzemelerin üretimi ise arkadaşlar yapay e, şekilde üretilen polimerler tarafından oluşturulmuştur deriz gençler. Sırada ne var? Sırada endüstriyel kimya dediğimiz kimya var arkadaşlar. Ham maddelerin insanlığa faydalı ürünlere dönüştürülmesine yönelik fiziksel ve kimyasal süreçleri inceleyen, uygulayan kimya disiplinidir. Endüstriyel kimya çok daha geniş bir alan. Aslında işte analitiği, organiği, anorganiği hepsini kapsayan diye düşünebilirsin. Bakın dikkat edin, ham maddelerin insanlığa faydalı ürünlere dönüştürülmesine yönelik fiziksel ve kimyasal süreçleri inceleyen, uygulayan kimya disiplinidir demişiz. Peki hemen altında bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilere göre Bekir, Bilal ve Salih Bey sırasıyla kimyanın hangi disiplinlerinde çalışmalar yapmaktadır? Başlıyorum. Bekir Bey, asit ve baz. Asit baz deyince ne gelecek aklımıza? Asit, baz, tuz, anorganik kimya. O zaman bu vatandaş anorganik kimya ile ilgili çalışma yapıyor. Kendisine getirilen örneklerdeki maddelerin cinsini ve miktarını bak tayin yapıyor değil mi? Belirliyor. Analiz yapıyor. Onun için bu vatandaş analitik kimya. Salih Bey'e gelince karbon temelli. Karbon temelliyi görünce ne diyecektik arkadaşlar? Organik diyecektik. Bu vatandaş da organik kimya ile ilgili çalışmalar yapmaktadır diyebiliriz. Devam edelim. Sıradaki örneğimize geçelim. Bir termik santralde çalışan kimyager Özkan Bey birim zamanda elde edilen enerji miktarını artırmak için bir dizi çalışmalar yapmak, yapmıştır. En çok kimyanın hangi disiplini ile çalışmıştır diyor. Sevgili çocuklarım dikkat edin, enerjinin altını çizmiştik, hatırlıyor musunuz? Fiziko kimya deyince ya da enerji deyince fiziko kimya, fiziko, de, e, fiziko kimya deyince enerji, hız gibi ifadeler, elektrokimya gibi ifadeler e, aklımıza gelecekti. Dolayısıyla cevabımız Adana yani fiziko kimyadır.
Evet sevgili çocuklarım, devam ediyoruz. Şimdi ise neredeyiz? Kimya biliminin uygulama alanları, yani endüstriler aslında. Bunlarla bahsedeceğiz şimdiki süreçte. Birincisi ilaç endüstrisi. Biliyorsunuz kimya dediğimiz e, bilim dalı ilaç endüstrisinin tam kalbidir aslında. Hastalıkları engellemek, bakın oluşumu engellemek, hastalık oluşumunu engellemek ve iyileştirmek amaçlı farklı yollarla kullanılan maddelere ilaç denir. İlacın formları da var biliyorsunuz, işte kapsülmüş, merhemmiş gibi gibi, onları da başka bir ünitenin içerisinde inceleyeceğiz. İlaç ham maddelerinin üretimi kimyanın alanındadır sevgili çocuklarım. Bir, ilaç endüstrisinde kimya ön plandadır. İki, gübre endüstrisi yine kimya. Gübre endüstrisinin yine tam kalbindedir arkadaşlar. Oradaki azotlu, fosforlu gübrelerin hepsinin yapımı kimyasal süreçler içerisinde geçer. Bitkinin gelişimi ve verimi için gerekli elementleri bulunduran bileşik gruplarına gübre denir. Gübre üretimi yine kimyanın alanıdır. Petrokimya, petrokimya adı üstünde zaten işin isminin içerisinde kimya var sevgili çocuklarım. Petro, ben Kırıkkale'de oturuyorum. Kırıkkale'de kocaman bir tane rafineri var. Buraya boru hatlarıyla beraber e, petrol geliyor, ham petrol geliyor. Burada rafinasyonu sağlanıyor. Rafinasyonun sonucunda da işte benzini, motorini, kalya, doğalgazı, petrolü, e, pardon, e, zifti, kal, şeyi, katranı hepsi birbirinden ayrılıyor sevgili çocuklarım. Tamamen kimyasal bir süreçten bahsediyoruz. Onun için petrokimyada kimyanın e, uygulamalarından bir tanesidir. Ham maddesi petrol ve doğalgaz olan maddeleri ile ilgilenen kimya alanıdır. Patlayıcı malzemeler, plastik ürünler, boyar maddeler gibi maddelerin üretimi sürecini inceler. Boya endüstrisi cisimleri daha estetik. Bir kere niye e, boyanır maddeler, cisimler? İki temel sebebi vardır arkadaşlar. Birincisi korumak. Onu dışarıdaki etkilerden, kimyasal süreçlerden korumak. Ki biz buna korozyon diyoruz, hatırlayın. Metallerin korozyonu mu, aşınımı, dışarıdaki oksijenle tepkimesini engellemek amacıyla boyama yapılır. İkincisi daha estetik görünüm için boyama yapılır. Ama bu boyanın içerisindeki bütün maddeler yine kimyasaldır. Boya endüstrisinin içerisinde de kimya önemli bir yer almaktadır. Cisimleri daha estetik göstermek ve veya korozyondan korumak amaçlı kullanılan maddelere boya denir. Boya renklerinin oluşturulması ve uzun ömürlü e, olması kimyanın çalışma alanına girer. Tekstil endüstrisi, e, tekstil deyince şeyin aklına, öğrencinin, daha doğrusu kişinin aklına ilk gelen tabii ki pamuk, kumaş gibi şeyler gelir. Yanlış mı? Hayır, doğru tabii ki. Ama e, burada tam kalbinde olmasa bile kıyıdan köşesinden kimyanın yine şeyi var. Sonuçta bir ürüne çıkarıyorsun, bir kumaş çıkarıyorsun, onu boyuyorsun değil mi? Ya da sağlamlığını arttırıyorsun gibi süreçlerde de yine kimyasal e, süreçler söz konusudur. Pamuk, keten, yün, ipek gibi malzemelerin kullanıma hazır hale gelmesine kadar geçen e, sürece tekstil endüstrisi denir. Bu süreçte kimya biliminden yararlanır. Arıtım önemli başlıklardan bir tanesidir arkadaşlar. Arıtım dediğimiz işte Atıkların arıtımı, ama arıtım denildiğinde kişinin aklına genelde, öğrencinin de aklına da öyledir. Su arıtımı gelir. Su arıtımında da kimyasal bir arıtım çok çok önemli yere sahiptir. Su arıtımında önce işte büyük parçalar ayrılır. Sonra fiziksel e, e, arıtım sağlanır. En son kimyasal arıtıma geçilir arkadaşlar. Orada kimyasal olarak zararlı olan maddeler ne yapılır? Ortamdan uzaklaştırılmaya çalışılır. Bu da yine kimyanın içerisindedir. Bir ürün veya doğal kaynağın saflığını bozan maddelerden temizlenmesine arıtım denir. Arıtım fiziksel, kimyasal ve biyokimyasal olmak üzere üçe ayrılır. Bu süreçte kimyagerler görev almaktadır. Ne yaptık? Kimya uygulamalarından bahsettik. Tabii ki şimdi bir de kimya ile ilgili şeylerden, mesleklerden bahsedelim arkadaşlar. Ki biz kimyacıyız, kimya öğretmeniyiz. Evet, bunlardan birincisi tabii ki kimya mühendisliği. Laboratuvarda yürütülen işlemlerin endüstriyel üretime dönüştürülmesi. Dikkat edin, endüstriyle laboratuvarı birleştiren eleman kimmiş demek ki? Kimya mühendisiymiş arkadaşlar. Kimyasal teknolojilerin kurulması için gerekli tasarımlar ve işlemleri konu alan bölümdür. İkincisi kimyager, işte bu benim arkadaşlar. Kimyagerlik, ilgili bir kimya dalında uzmanlaşan, bu kimya dalı ile ilgili çalışma ve araştırma, çalışma yapan dört yıllık kimya lisans mezununa ne diyoruz? Kimyager diyoruz. İyi de hocam kimyagerseniz nasıl öğretmenlik yapıyorsunuz? Hani zamanında formasyon diye bir şey duymuşsunuzdur gençler. Ee, bölüm mezunu olanlar e, formasyon alarak nereye geçtiler? Öğretmenliğe geçtiler. İşte ben de onlardan bir tanesi. Kimya öğretmenliğine gelince Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen kimya kazanımlarını belirli yöntem ve teknikler kullanarak öğrencilere aktaran meslek dalına kimya öğretmenliği diyoruz. Kimya öğretmeni olabilmek için eğitim fakültelerinin kimya öğretmenliği bölümünden mezun olmak gereklidir demiş arkadaşlar. Geçtik. Metalürji, bu da adı üstünde aslında, bakın metal var. Metalürji malzeme bilim, metalürji ve malzeme mühendisliği diye bir mühendislik de var hatta, değil mi? İşte metalürji metallerin özelliklerini inceleyen, onlardan üretilebilecek malzemeleri tasarlayan mühendisliğe ise metalürji mühendisliği diyoruz. Gündelik hayatta ve endüstride kullanılan araç ve gereçlerin yapımı için uygun metallerin araştırılması. Bakın işte burada duruyorum. Yani metalürji mühendisi sadece metal incelemez. Aynı zamanda bir iş için kullanılacak metal oraya uygun mu, değil mi, sağlamlığı nedir, korozyona dayanıklı mıdır, değil midir? Onları inceler, ona göre bir rapor sunar arkadaşlar. Ee, o cisim de artık malzeme de ona göre üretilir. Belirlenmesi ve bu metallerin yola çıkarak yeni tür malzemelerin tasarlanması, geliştirilmesi metalürji mühendisliğinin çalışma alanına girer.
Son olarak bir de eczacımız var arkadaşlar. Eczacı, eczacılık ilaçlar ile ilgili meslek dalıdır. Eczacıların görevleri şöyle sıralanabilir. Eczacılar arkadaşlar sadece ilaç satan bakkal türü yerler değildir aslında. Eczacı aynı zamanda ilaç üreten bir meslek dalıdır. Doktorların reçetelerini hastalara hazırlamak, gerekli durumlarda dikkat et ilaç yapmak, gerekli durumlarda ilaç yapmak, ilaçların kullanım bilgilerini hastaya vermek. Bir öğrencim var şimdi Eskişehir, Eskişehir'de, eczacı kendisi. Ee, yetiştirdi de kendisini hakikaten bazı alanlarda bir, e, birkaç alanda kendisini yetiştirdi. Mesela egzama, sedef alanda kendisini yetiştirdi. Ee, birkaç hocayla da beraber, profla da beraber çalıştı. Şimdi kendisi ilaç üretiyor. Ee, egzama ve sedef ilacı üretiyor arkadaşlar. Hakikaten paylaşımlarından da görüyoruz. İnşallah öyledir. Etkili ilaçlar üretmeye devam ediyor. İlaçların kullanım bilgilerini hastaya verir dedik arkadaşlar. Eczacının görevleri de bunlardır. Evet. Ne yaptık şimdiye kadar? Ee, kimyanın alt disiplinlerinden bahsettik, mesleklerden bahsettik ve kimya uygulamalarından bahsettik. Şimdi ise mantığı anlama testlerini çözelim beraber. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi kimya biliminin yakından ilgili olduğu alanlardan biri değildir? A. Camlar. Herhalde yani cam üretimi tamamen kimyasal süreçtir arkadaşlar. Onun için A şıkkı değil. B. Temizlik malzemeleri tamamen kimyasaldır yine arkadaşlar. C. Boyalar biraz önce bahsettik. D. Su arıtımı biraz önce bahsettik. E. Magnetizma. Dikkat edin, magnetizma kimyayla e, direkt doğrudan alakalı, yani hiç alakasızdır demek yanlış olur. Ama doğrudan alakalı değil arkadaşlar. E, cevabımız Edirne. Soru iki. İkinci sorumuzda ne diyor? Bir kimya laboratuvarı dersinde öğretmen elindeki içinde renksiz bir sıvı bulunan deney tüpünü havaya kaldırarak gençler bugünkü dersimizde bu sıvıda hangi bileşenlerin olduğunu ve ne kadar olduğunu tespit edeceğiz dediğine göre. Bakın hangi ne kadar. Neydi bu? Analiz ediyoruz. Dolayısıyla analitik kimyanın dalına girer. üç. Yukarıda verilenlerden hangisi polimer kimyanın alanda üretilmiş bir ürün değil? Polimer kimya ne üretir adı üstünde? Polimer. Yani aslında diyor ki bize yukarıdakilerden hangisi polimer değildir diyor. Polivinil klorür? Evet. Teflon? Evet. Naylon? Evet. Kauçuk? Evet ama asetik asit bir bileşiktir. Sirke asidi olarak bilinir. Formülde C H üç C O O H olarak geçer arkadaşlar. Dolayısıyla da cevabımız ne ola? Edirne ola. Geçtik. Sıradaki sorumuz. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kimya ile doğrudan ilgili bir meslek değildir? Biraz önce işledik. Kimyager, kimya mühendisliği, eczacı, metalürji ve malzeme mühendisliği evet ama uçak mühendisliği hayır.
Soru beş. Yukarıda bazı özellik örnekleri verilen bileşik grupların özelliklerini inceleyen kimya disiplini aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili çocuklarım hatırlayın, karbon temelli deyince akla gelecek branş neydi? Alt disiplin organik kimyaydı değil mi? E dolayısıyla bu moleküllere baktığınızda hepsinde karbon temelli. Bu vatandaş metan, bu vatandaş e, etil alkol, şu en alttaki üçüncü vatandaş benzoik asit. Bunların hepsi organik moleküllerdir. Dolayısıyla cevabımız organik kimyadır. Geçtik diğer sorumuza. Evet, bir su şişesinin üzerinde bulunan raporun bir kısmı yanında verilmiş. Bunu günlük hayatta birçok defa görmüş, belki de incelemişsinizdir arkadaşlar. İçerisinde bulunan malzemelerin ne olduğu yazar. İşte P H değeri falan yazar. Bakın dikkat edin. İçinde bulunduğu malzemelerin ne olduğu ve ne kadar olduğu. Neydi o? Analitik kimyaydı. Cevabımız Ceyhan'dır gençler. Devam. Sırada diğer mantığı anlama testimiz. Yukarıda verilen iş ve işlemlerden hangileri kimya bilimiyle doğrudan ilgilidir? Kimya ile ilgili. Yeni bileşiklerin sentezlenmesi tabii ki özellikle organik kimyada arkadaşlar. Şu anda bile biz bu dersi anlatırken bile laboratuvarlarda yeni yeni organik bileşikler, hatta yüzlercesi sentezleniyordur. Dolayısıyla yeni bileşiklerin sentezlenmesi kesinlikle kimyada. Bir tepkimede iş enerji, iş enerji deyince aklımıza fiziko kimya gelecek. Evet. Doğada bulunan maddelerin kullanım alanlarının belirlenmesi. Buna da evet arkadaşlar. Bu da anorganik kimya değil mi? Doğada buluyorsun, inceliyorsun. Nerelerde kullanılabilir? Cevabımız hepsi. Soru iki. Yukarıda bazı işlemler ve bu işlemler ile ilgili kimya alanları verilmiştir. Doğru eşleştirme hangisinde yapılmıştır diye sormuş. Petrolün rafinasyonu, adı üstünde petro, petrokimya ya da organik kimya. Var mı? Var. Petrokimya. bir A. Kan idrar tahlili. Dikkat. Bak tahlil deyince akla, öğrencinin aklına analitik kimya gelebilir ama kan ve idrar tahlili deyince bakın canlarla ilgili değil mi? O zaman biyokimya. iki C olacak. Kimyasalların daha kolay ve ucuz üretimi, işte bak bu daha geniş bir alandı değil mi? Bütün her şeyi kapsıyordu. Bu da endüstriyel kimya arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? bir A, iki C, üç B. bir A, iki C, üç B nerede var? Bursa şıkkında var. Cevabımız Bursa'dır. Devam. Sıradaki sorumuz. Kimya mühendisliği lisans programından mezun olan bir kişinin aşağıdakilerden hangisinde iş bulma olasılığı diğerlerinden daha yüksektir? Gençler boya evet, çimento evet, kimyasal süreçler söz konusu, tekstil evet, ilaç evet ama un fabrikası burada genelde gıda mühendisleri bulur değil mi? Kimya mühendisi bulamaz değil bakın. En düşüktürü soruyor zaten bize. Cevabımız Denizli'dir.
Son iki sorumuz. Yukarıda fotoğraflar verilen ürünler hangi kimya disiplinin çalışmaları sonucu ortaya çıkmıştır? Fotoğraflara baktığınızda bir tane plastik şişe var, bir de poşetler var değil mi arkadaşlar? Bunlar polimer ürün değil mi? Değil mi? Polimer ürünse polimer kimyası sınıfına girer. Cevabımız ne olur gençler? A şıkkı, yani polimer kimyası. Son sorumuz beşinci soru. Bazı yiyeceklerin, önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri kimya bilimiyle ilgilidir? Bazı yiyeceklerin uzun süre saklanması, evet koruyucu malzemeler koyuyoruz değil mi? Biraz önce benzoik asit koymuştuk ya, işte o koruyucu malzemelerden bir tanesidir gençler. Onun için birincisi olur. Metallerin korozyondan korunması boyama ile yapılabilir, katodik koruma ile yapılabilir ama sonuçta kimya. Hastalıklara daha etkili ilaçların üretilmesi, bu da aynen öyle arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne'dir diyoruz. bir, iki ve üçtür diyoruz. Ve ikinci videomuzu da bitirmiş oluyoruz. Üçüncüde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.